Değil mi?
Evet.
CISED'in Genel Sekreteri Kemal Özcan. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Çok çok teşekkürler. Bu konu önemli. Yani toplumun cinselliğe bakışı, sağlık açısından öneminin farkında olması çok çok önemli. Konuşulması, alenen konuşulması ve tartışılması çok çok önemli. Siz de yaptığınız dernek olarak yaptığınız çalışmalarla bunu aslında yeterince güzel sunuyorsunuz, öyle değil mi, yaptığınız çalışmalarla? Efendim peki cinselliğin insan yaşamındaki yeri ve önemini nasıl anlatırsınız, nasıl tarif edersiniz?
Şimdi bir kere insan doğarken erkek veya kız olarak doğuyor.
Evet.
Yani bir biyolojik cinsiyet var.
Hı hı.
Hatta doğmadan önce anne ya da babanın zihinsel tasarımında bir cinsiyet oluşuyor. Kız bekliyoruz, oğlan bekliyoruz. Ona göre hazırlık yapılıyor. Ve doğduktan sonra biyolojik cinsiyetiyle doğuyor. Fakat bizde sanki cinsellik denince bir tek biyolojik boyutu anlaşılıyor. Halbuki bununla sınırlı değil. Çünkü bu bir kimlik. Yani çocuk 3 yaşından itibaren kendini kız veya erkek olarak tanımlamaya başlıyor. Buna dönük bir kişilik oluşumu geliştiriyor. Buna dönük bir rol modeli seçiyor ve bu şekilde davranmaya başlıyor.
Hı hı. Biyolojik yapı bir anda artık toplumsal yapıya dönüşmeye başladı.
Tabii sosyal cinsiyet var.
Toplumsal kimliğe, sosyal kimliğe.
Yani sizin kendinizi nasıl gördüğünüz, başkalarının nasıl gördüğüyle ilgili.
Evet. Evet.
Ve tüm hayat aslında bunun üstüne inşa ediliyor.
Evet.
Çünkü diğerine karşı pozisyonunuzu belirleyen bu.
Hı hı.
Yani erkekseniz bir bayan partner seçiyorsunuz, evlilik tasarımı yapıyorsunuz. Bayansanız bir erkek.
En temel ayrım aslında, değil mi?
Tabii, tabii.
En temel, evet, gösterge.
Tabii. Ve
Evet. Peki bunun sağlıklı bilinmesi, sağlıklı yerleşmesi, yani daha doğar doğmaz efendim aileye, sonrasında topluma sağlıklı anlatılması, ifade edilmesi toplumda, toplumun gününde ve geleceğinde neyi değiştirir?
tüm toplumu değiştiriyor aslında. Çünkü aile içinde çocuk doğru modelleri aldığında, kendini doğru tanımladığında diğerine karşı, topluma karşı doğru bir pozisyon alıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa bugün gördüğümüz suç oluşturan davranışlara kayabiliyor.
Aynen öyle. Peki doğru oluşturmak nasıl mümkündür? Nedir bu işin doğrusu? Bir kız çocuğunun kendini doğru tanımlaması ya da ona yüklenen efendim tanımın doğru olması ya da bir erkek çocuğun doğru yetiştirilmesi, nedir doğrusu bunun?
Şimdi çocuklar rol modeliyle öğrenir. Öncelikle önemli olan annenin doğru anne rolünü doldurması, babanın baba rolünü doldurması ve çocuğun kendi cinsiyetine uygun ebeveyniyle model alarak iletişim kurması ve onun gibi olmaya çalışmasıyla bu oluşuyor.
İletişim içinde olması. Hı hı.
Yoksa olmayan bir baba figürü var veya yok, gelmiyor, çok çalışıyor ya da sürekli hasta bir anne figürü bu rolü doldurmadığında çocuk kendi cinsel kimliğiyle ilgili negatif bir algı geliştirebiliyor.
Hı hı.
Yani öyle olmaktansa diyor başka türlü olurum ya da onu kabullenemeyebiliyor.
O anlamda eğitimin temeli aslında kendini eğitmekle başlıyor. Ailede taşlar yerine oturmuşsa, herkes kendi rolünü iyi dolduruyorsa zaten eğitim başlıyor.
Hı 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 hı. Hı hı.
3 yaştan itibaren çocuk kendini kız veya erkek olarak tanımlamaya başlıyor. Cinsel farkındalık başlıyor. Ona dönük sorular gelişiyor. Bu noktada da kime soruyorsa onun doğru bilgiyi vermesi, yaşına uygun doğru bilgiyi vermesi gerekiyor.
Hı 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 hı.
Çünkü cinsellik çok önemli bir konu olmasına rağmen konuşulmakta güçlük çekilen bir konu.
Evet, evet.
Yok sayılan bir konu. Yani yok saymakla olmuyor.
Hı hı.
Çünkü siz doğru bilgiyi doğru zamanda vermezseniz çocuk bunu başka yerlerden arıyor.
Kesinlikle.
Yanlış kaynaklardan, internetten, arkadaşlarından ve yanlış bilgiyle büyüyor.
Bir de tabii çocuğun o yaşlar bu olguya en doğal baktığı, en temiz, en pürüzsüz baktığı zamanlar ve zaten toplumsal o tabuların, efendim ne bileyim algıların, yerleştirilmiş algıların, ön yargıların hiçbirini belki de anlayışla algılayamıyor, karşılayamıyor, öyle değil mi? O yüzden orada hani çok özel şeyler, yani hani özelde tabuları anlatmak, bunlardan sıyrılmak o anda çok önemli diye düşünüyorum. Çünkü cinsel çok evrensel bir şey yani, öyle değil mi?
Tabii.
Hani kadın ve erkek bu kadar saf, bu kadar temiz ve net bir şey bu aslında.
Çocuk yalnızca kendindeki farkı görüyor. Yani diğer çocuklardan farkı olduğunu görüyor.
Hı hı, hı hı.
Buna ilgi merakı oluyor ve sormaya başlıyor.
Evet.
Ve bu dönemde verilen bilgiler temel şemalar dediğimiz ileriki dönemlerde her şeyin üstüne inşa edildiği yapıları oluşturuyor ve bunları değiştirmek çok zor.
Aynen öyle. O yapıların ne olduğu çok çok önemli.
Yani düşünün, bir kız çocuğu 3 yaşında bir şeyden haberi yok. Otururken biraz bacağı açılmış, şak bir tokat, kapat bacağını.
Hı hı.
Şimdi ne diyecek? Aa diyecek, bacağımın arası tehlikeli ve kötü.
Hı hı. Hatta ondan önce bacağım tehlikeli diye düşünecek çocuk.
Heh. Şimdi bu algıyla büyüyen bir kız çocuğunun büyüdüğünde, evlendiğinde rahat bir şekilde bir kadın olabilmesi mümkün mü?
Oraya gelmez daha. <laughs> Evet. Tabii. Heh. Tam da oraya gelecektim. Yani bu anlamda en sık görülen cinsel işlev bozuklukları neler oluyor? Bu hale gelen.
Hı hı. Erkek ve kadınlarda değişiyor. Erkeklerde en sık gördüğümüz erken boşalma, daha sonra sertleşme sorunu ve cinsel isteksizlik.
Hı hı. Hı hı.
Kadınlarda vajinismus, cinsel isteksizlik ve disparoni dediğimiz ağrılı cinsel birliktelik ki bütün bunlar aslında evliliği de çok
Hı hı. Hepsi psikolojik mi bunların? Yani psikosomatik mi bunlar? Nasıl bir şeyler? Çok ilginç.
büyük büyük bir kısmı psikolojik.
Evet.
Yani çocukluktan itibaren olumsuz cinsellik algısı, bununla ilgili yanlış, abartılı mitler, bütün bunlar bir duvar örüyor.
Hı hı.
Çünkü bizler aşırı ahlakçı bir eğitim anlayışıyla ayıp, günah, pis duygularıyla çocuklarımızı koruduğumuzu zannediyoruz.
Halbuki bu konunun ahlakla barışık bir konu olduğunu, doğasında zaten ahlakı barındırdığını kabul etmek gerekiyor, öyle değil mi?
Elbette. Elbette. Yani bir kişi kendini tanıdığında, farklılıkları olduğunu bildiğinde, sınırlarını bildiğinde, doğru bilgileri öğrendiğinde kendini korumayı da tabii o şekilde öğrenecek.
Hı hı. Hı hı. Kendini korumayı bildiğinde. Hı hı. Hı hı.
Evliliği de, ikili ilişkileri de daha kolay yürütüyor.
Hı hı. Hı hı.
Evliliğinde de daha az sorun yaşıyor.
Peki Türkiye'de, bizim ülkemizde cinsel eğitim hakkında gelen bir değerlendirme yapar mısınız? Yani nasıl gidiyor, başarılı mıdır? Bu konuda neler yapılmalı sizce?
Şimdi cinsel eğitim çok verilmiyor. Yani cinsellikle seks karıştırılıyor. Seks cinsel eylemin kendisi. Cinsellik kişinin kendini tanımlama şekli.
Hı hı.
Ve cinsel eğitim maalesef verilmiyor. Yani tabii bunlar verilmiyor.
Kadın olma eğitimi, erkek olma eğitimi. Hı hı.
Belki yakın zamanlarda liselerde falan veriliyor ama o da şeklen bir eğitim. Halbuki bu çok önemli. Yani aileden itibaren her yaşa uygun bir cinsel eğitim vardır. Nasıl ki biz diyoruz ki her yaşa uygun sorumluluk vardır. İşte 3 yaşındaki çocuk oyuncağını toplar.
Hı hı.
5 yaşındaki çocuk çamaşırını katlar. Bu cinsel eğitim de bunun gibi. Her yaşın kendisine uygun bir cinsel eğitimi vardır.
Hı hı.
Kime soruyorsa, hangi ebeveyne soruyorsa onun bunu tatmin edecek düzeyde vermesi gerekiyor.
Bu eğitimin sağlıklı olması aslında neleri neleri etkiliyor? Bunu bir bilsek, bunun bir farkında olsak aslında bir kendimize geliriz diye düşünüyorum. Yani sosyal anlamda, ekonomik anlamda, arkadaş, dost, aile, efendim iş ilişkileri, her şeyi nasıl etkilediğini bir görsek, bir bilsek, öyle değil mi?
Tabii çünkü diğerine karşı nasıl pozisyon aldığımızı etkiliyor.
Evet, evet.
Kendi içinde barışık olan, kendiyle mutlu olan, sağlıklı ilişkisi olan bir insan herkesle barışık oluyor.
Hı hı.
Yani bugün bunun örneklerini trafikte görüyoruz. İnsanların üstüne çıkacak gibi araba süren, kuralları zorlayan, aşırı öfkeli.
Aynen öyle. Hı hı, hı hı.
Baktığın zaman gerisinde cinsellikle ilgili
Ötekileştirme eğilimi çok olan insanlarda altında bu problemin yattığına inanıyorum. Doğru mudur?
tabii doğru, doğru.
Hı hı, hı hı.
O öfke, aşırı öfkeli halin arkasında da o var.
Evet.
Çünkü vücuttaki gerilim atılamıyor.
Hı hı, hı. Peki tabii bütün bunların içinde çocuk tacizleri de var, öyle değil mi?
Evet, maalesef, maalesef şu anda çok gündemde.
Sanıyorum bunların çoğunun altında bu sıkıntı yatıyor. Siz nasıl tarifliyorsunuz bu durumu? Bu korkunç, bu akıl almaz durumu nasıl tarifliyorsunuz?
Medya bir kere bunu çok veriyor. İyi mi yapıyor, kötü mü yapıyor? Yani bir yandan insanları bilgilendirirken öbür yandan bir korku.
Evet.
Korku da yayıyor. Çünkü herkes korkmaya başladı. Herkes herkesten korkmaya başladı. Halbuki basit bir takım önlemlerle bunların bir kısmı önlenebilir.
Hı hı.
Çünkü ben seyrediyorum, genelde istatistiksel bilgiler veriyorlar. İşte nerelerde olduğunu, ne kadar olduğunu söylüyorlar ama ne yapılması gerektiğini tam olarak
Ne yapılması gerekiyor?
bir kere biz kendimizi nasıl koruyoruz? Ebeveyn olarak yine rol modeline geçelim. Tehlikelere karşı nasıl koruyoruz?
Hı hı.
Çocuk onu görüyor. Çocuğumuza bir takım sınırları öğretmemiz gerekiyor. Çünkü mesele sınırlarda. Yani mesela 3 yaşından itibaren çocuğun bir mahremiyet duygusunun gelişmesi.
Odasına kapısının çalınarak girilmesi, vücuduna izin isteyerek dokunulması, onun anne babanın odasına kapıyı çalarak girmesi bir sınırı olduğunu gösteriyor.
Dokunması. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu sınırları öğrendiğinde çocuk bunları korumak isteyecek. Mesela 3 yaşında ilk hayır dediğinde, ben bu ayakkabıyı giymek istemiyorum dediğinde bunu bir şımarıklık olarak görmeyip bir kendini ifade etme, var olma şekli olarak gördüğümüzde, hayır deme hakkına saygı duyduğumuzda bu çocuk hayırı başkalarına da diyebiliyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani birey olmaya başlıyor.
Hı hı.
Bu mesela önemli bir şey. Diğer yandan çocukları bir takım tehlikelere karşı uyarabiliriz. Tehlike sanıldığının aksine uzakta olmuyor çoğu zaman.
Hı hı. Hı hı.
Aile içinde, yakında birileri olabiliyor.
Hı hı.
Bunlara karşı uyarabiliriz.
Kaldı ki taciz sadece cinsel de olmayabiliyor. Bu fotoğraflar da hazırlanmış görünüyor şu anda ekranda. Her türlü aslında taciz var, dayak var, öyle değil mi? Psikolojik taciz var, ihmal var, istismar var, mahrum etmek var, öyle değil mi?
İhmal var, istismar var. Evet. Tabii, tabii, tabii.
Hı hı, hı hı.
Özellikle psikolojik taciz.
İşte bu noktada da hani çocuk tabii kendisini korumayı öğretelim falan filan ama çocuk zaten dünyaya sevgiyle geliyor. Yani sevgi enerjisiyle dünyaya geliyor. Öyle bir güçlü bir enerji ki dünyaya geliyor insan olarak yani. Şimdi böyle bir sevgi yumağını aman onu yapma, kendini koru, dokundurma, tamam onu da yapalım ama karşı tarafın hiçbir suçu yok. Yani o insanları nasıl eğitmek lazım? Yani çok korkunç bir negatif eğilim var. Yanlış bir eğitim var, sevgisizlik, korku, bunların hepsi bir araya gelince çok çirkin manzaralar çıkıyor gerçekten ortaya.
Şimdi öteki kişiyi tabii ki bilemiyoruz. Ancak cezalandırıyoruz.
Hı hı. Ya cezalandırmak da evet.
Sağlıklı bir eğitim politikasıyla belki bir iki kuşak sonra bunlar azalabilir.
Yani o haberlerde mesela o genç insanlar, ne bileyim yaşlı artık fark etmiyor zaten, bu taciz meseleleri çok can sıkıcı gerçekten. Sorduğunuzda o kadar doğal bir şey yapmış gibi ifade veriyor ki ya farkında bile bir beyin uyuşukluğu mu var, tedavi görmeye ihtiyacı olduğu o kadar belli ki o insanların.
Yani genelde madde kullanımı olan, dürtü kontrolü bozukluğu olan,
Hı hı. Bozukluğu olan.
patolojik ailede yetişmiş, aile içinde bir takım sınırları bilmeyen kişiler bunlar.
Evet.
Bir de yanlış bir algı sürekli veriliyor.
Evet.
İşte çocukluğunda da tacize uğradı, o yüzden yaptı. Sanki bu bir şekilde haklı da çıkartıyor. Yok böyle bir şey. Her çocukluğunda tacize uğrayan bunu yapacak diye bir şey yok.
Hı. Hı hı.
Yani arabası çalınan gidip araba çalma hakkını mı buluyor kendinde?
Hı hı. Hı hı.
Yani böyle bir şey yok. Eğer insanlar tacize uğramışlarsa çocukluklarında bunun tedavi yolu var.
Evet.
İnsanın korteksi, yani bir muhakeme merkezi var.
Hı hı.
Kendine yapılanı her şeyi başkasına yapmak gibi bir hakkı yok.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bir kere bu algı değişmeli. Yani işte orada çocuk çocukluğunda mağdur oldu, bunu yapıyor. Yok böyle bir şey. Yani bu algı değişmeli.
Hı hı.
Çocuklara verebileceğimiz en önemli şeylerden birisi her şeyi bizimle konuşabilmeleri ebeveynlerine.
Evet.
Çünkü çocuk saklamaya başladığı andan itibaren kontrol gidiyor.
Sıkıntı var demektir. Evet.
Tabii her şeyi konuşabilmeli, paylaşabilmeli, bunun yolunu açabilmeli ebeveyn.
Hı hı.
Yine medyanın bir ya da medya, hep medyayı suçlamayayım, kitaplarda falan kötüler hep pistir, pasaklıdır, tehlikelidir, bellidir.
Hı hı.
Halbuki gerçek hayatta öyle olmuyor. Son derece efendi, aile babası, işte takım elbiseli, yandaki üniversite mezunu, karşıdaki bakkal, yandaki tuhafiyeci olabiliyor.
Üniversite mezunu, eğitimli.
Yani çocuk da kötünün her zaman kötü görünmediğini, başka türlü de zararlı olabileceğini öğretmemiz gerekiyor.
Evet. Bir yetişkinin bile anlayamayabileceği tavırlar sergilenebiliyor, öyle değil mi ki çocuk nasıl fark etsin onu?
Tabii, tabii.
Hı hı.
Bir eğitimde verdiğimiz bir takım değerler aslında bu tip sapıkların, tacizcilerin silahı oluyor. Yardım etmek, büyüklere karşı gelmemek, işte hayır dememek, nazik olmak gibi eğitimde verdiğimiz şeyleri bu çocuklar kullanabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani yaşlı birisi hadi gel şu hasta kediyi veterinere götürelim dediğinde hangi çocuk buna karşı çıkabilir?
Merhamet duygusu o anda harekete geçiyor, öyle değil mi?
Evet.
Ve cevap veriyor çocuk.
Elimdekini taşımama yardım eder misin?
Hı hı. Hı hı.
Gibi. Burada bir takım şeyler öğretebiliriz. Mesela diyebiliriz ki çocuğumuza bir yetişkin bir çocuktan yardım istemez.
Evet.
Böyle bir durumda gel benden izin al.
Hı hı.
Yani çocuğa karşı gel demiyoruz. Gel benden izin al gibi.
Evet, evet.
İşte bir takım hediyelerle filan kandırılma durumunda bunu alma.
Hı.
Kimse sana sebepsiz yere bir şey vermez gibi bir takım refleksleri geliştirdiğimiz zaman çocuklar biraz daha korunuyorlar.
Hı hı. Hı hı. Evet. Korunuyorlar ama işte bu sizin de bahsettiğiniz tipteki insanların da bana göre sadece işte alıp hapse atmak falan değil, ciddi anlamda fark edildikleri anda rehabilitasyona gerçekten alınmaları gerekiyor.
Değil tabii rehabilite edilmesi.
Kapalı belki de gerekirse korumak, çevreyi de korumak anlamında, kendisini de korumak anlamında.
Tabii.
Öyle değil mi? O da mağdur o anlamda.
Zaten bu insanların bir kısmı yakalanmak arzusundadır.
Hmm.
İpucu bırakır. Yani ben kendime hakim olamıyorum, birileri bana hakim olsun diye.
Evet.
Çünkü yaptığı şeyin yanlış olduğunu bilir.
Hmm. Hmm.
Ama dürtüsel olarak bunu kontrol etmekte zorluk çeker.
İşte orada bence devreye girmek gerekiyor, öyle değil mi? Peki derneğiniz bu amaçla neler yapıyor? Ne etkinlikler, ne çalışmalar yapıyor?
Bizim eğitimlerimiz var. Cinsel terapi eğitimi, evlilik ve çift terapisi eğitimi, aile danışmanlığı eğitimleri veriyoruz profesyonellere. Bu eğitimleri alanlar süpervizyon eşliğinde onlara geri çalışmaya başladıklarında alanda süpervizyon desteği veriyoruz. Doktor Cem Keçe'nin evliliğe hazırlık seminerleri var. Bu çok önemli. Yani kan tahlili isteniyor ama evliliğe hazır olup olmadığına dair hiçbir araştırma istenmiyor.
Hı hı. Doğru, doğru.
Bu mesela zorunlu olabilir.
Kesinlikle katılıyorum.
Bir 20 saatlik, 40 saatlik bir evliliğe hazırlık semineri ön koşul.
Hele ki kırsal bölgede öyle değil mi? O anlayış çok vardır.
Tabii temel
Yani evlensin de adam olsun, evinin babası erkeği olsun. Belki aklı başına gelir. Halbuki ciddi bir ruhsal rahatsızlık geçiriyor belki çocuk.
sırtına vura vura sokarız odaya, hadi bakalım.
Ha, değil mi? Hadi bakalım. Ya da hiç o da değil, sağlıklıdır ama belki de hani yakınlık hissedemediği biriyle evlenmek durumunda bırakılıyordur. Artık o hayat cehennem ondan sonra, öyle değil mi?
Tabii yani burada bir eğitim verilse, cinsel eğitim verilse, çatışma çözme becerisi eğitimi verilse, paranın idaresi, üçüncü kişilerle mesela ilişkiler, ekonomik sorunlar nasıl baş edilecek, çocuk yetiştirmeyle ilgili şeyler, bunlar verilse birçok evlilik kurtulabilir diye düşünüyorum.
Hı hı hı. Hı hı. Kesinlikle katılıyorum. İnşallah da öyle olur. Gerçekten her şey bir çocuğun dünyaya gelmesiyle başlıyor.
Onunla aile olunuyor.
Onunla aile olunuyor.
Çift çocukla birlikte aile oluyor.
Çok dikkat etmek lazım. Peki, çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi yine kısa